Üçgenimiz şöyle katlanmış. B noktası G'ye gelmiş ve G noktası ağırlık merkezi. Katlanma çizgisi açıortaydır. Burası açıortay. Kenarlarımız bu şekilde katlandı. G'den geçen doğru kenarı 2'ye böldüğü için burada kenarortay oluşacaktır. Ağırlık merkezi tabana 1, köşeye 2 böler. 2x'e burası da 2x. İç açıortay teoremine göre 2x'e 2n gelirse 3x'e 3n gelecektir. Burası 5n ise burası da 5n. DC uzunluğuna baktığımızda 8n'miz var ve AB uzunluğumuz 2x. Şimdi dikkat edersek burası 5n, burası 5n, muhteşem üçlü. Burası da 5n'ye eşittir. 3x eğer 5n ise x değerimiz 5n bölü 3. 2x değerimiz demek ki burası 10n bölü 3. AB yerine 10n bölü 3 yazdığımız zaman n'ler gider. 10 bölü 24, 2'ye böldüğümüzde 5 bölü 12.